Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Doncak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar bugün sizlere her zaman yaptığımız konulardan farklı bir şey yapacağız. Bugün sizlere bir challenge yapacağız. Süleyman, bu challenge ne olacak? Sen bilirsin belki.
Üfleyerek şişe devirme olacak.
Sence bu challenge güzel olacak mı Süleyman?
Evet, çok güzel olacak.
Nasıl, gücün var mı, üfleme gücün falan böyle?
Var.
Var yani, hiç üfledin mi öyle, şişe devirdin mi?
Yok, hiç daha denemedim.
Ama yapacaksın yani.
Evet.
Kim yener sence, sen mi ben mi?
Ben.
Sen mi? Neyse arkadaşlar, bu yani biraz farklı olacak bizim şeyimizden, konumuzdan. Biz teknoloji üzerine hep bilgisayar toplama üzerine video çekiyorduk veya çift monitör yapma üzerine video çekiyorduk ama şimdi bir projemiz var. 500 lira bilgisayar toplayacağız biz. Ondan sonra bir araba falan alacağız ama bunun için biraz zamana ve maddi duruma, paraya ihtiyacımız var. Paranın gelmesi birkaç gün süreceği için biz bu arada sizi videosu bırakmayalım diye bu videoyu çekiyoruz. İnşallah siz de yanlış anlamazsınız. Bu videonun konusunu nedir Efe Erden kardeşim söyledi bana. Okulda oyun oynarken aklımıza geldi. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Selamlarımı iletiyorum kardeşime. Ve videoya geçiyoruz. Arkadaşlar gördüğümüz gibi ilk başta en kolayından başlıyoruz. İlk başta yapacağımız şey boş şişeyi devirmek olacak. Tabii ben nedir? Su büyüğün, yok su küçüğün, yemek büyüğün diye öyle bir söz var. Tam hatırlayamadım. Su küçüğün diyoruz ve Süleyman üfletiyoruz ilk başta. Boş şişe ama. O kadar da yakından değil. Neyse hadi. Ben de o kadar yakından üfleyeyim. Bir dakika alalım. Bakın bir dakika. Şişe böyle devrilir. Neyse bir dakika, şişeyi hemen getiriyorum. Evet, aldık. Burası kolay oldu tabii ki. Sırada biraz daha zor olanı var. Buradan üfleyeceğiz. Olmuyor. Olmuyor. İşte böyle devrilir. Sırada Süleyman sen de bir tane. Biraz uzaktan üfle. Evet. Adamın nefesi güçlü ya. Evet. Bir de şöyle üfleyeceğiz.
Doldurak içine.
Aynen, biraz da şuraya şu kadar falan bir su dolduracağız. Fazla doldurmadan bir de öyle deneyelim bakalım. Arkadaşlar gördüğümüz gibi biraz su doldurduk. Yine ilk başlangıç Süleyman'ın diyoruz ve Süleyman başla diyoruz. O fazla yakından ilk başta uzaktan üfle bakalım üf gidecek mi? Oynamıyor mu? Devirdik sonuçta. Şimdi sen de oradan dene. Hah, devirdi. Dur bir dakika, şu ağzını kapatalım. Bir dakika. Evet, bir tane daha dene.
Evet şöyle dur. Bir dakika şuradan üfleyeceğim bir dakika. Bir saniye. Şöyle şuraya geçeyim. Üfle.
Nasıl?
<laughs> Neyse. Bak her üflediğimi deviriyorum. Bir dakika az bir suyu dökelim şuraya bir dakika. Dökelim derken içtim arkadaşlar, kusura bakmayın. Üfle. Yine mi deviremiyorsun lan?
Yok. Ha.
Dur. Bir dakika dur, şuradan devirek. Oynattım ama. Arkadaşlar gördüğümüz gibi denedik ama yine biraz başarısızlık oldu. Süleyman bir de tam şuradan üfle bak, tam şuraya üfle. Ha sonunda devirdi, adamın dibi devirdi ya. Neyse arkadaşlar şimdi biraz da çoğaltacağız, bakalım çoğalacak mı? Arkadaşlar gördüğümüz gibi suyu yaklaşık şuraya kadar doldurduk. Belki kameradan gözükmeyebilir arkadaşlar. Ama bu kadar su var. Sen Süleyman bunu devirebileceğiz mi?
Ömer ne yaptın bunu? Çok doldurmuşsun.
Kardeş Flash TV mi oynuyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Evet arkadaşlar gördüğümüz gibi suyu şuraya kadar doldurduk. Belki kameradan gözükmeyebilir arkadaşlar. Ama şuraya kadar doldurduk suyu. Süleyman sence nasıl olmuş?
Ömer videoyu durdur da ne yaptın? Çok kötü kokuyor bu ya. Nereden doldurdun bunu ya? Bak kokla bir. Ama
Kardeş ne yaptı? Burnuma kaçtı. Lan burnuma kaçtı. Gördüğümüz gibi suyu şuraya kadar doldurduk. Aslında doldurmadık. Süleyman bana Flash TV oyunculuğuyla böyle burnuma sıktı bunu. Tabi bunu siz gerçek anlayacaksınız ama bunun Flash TV oyunculuğunu biraz çok fark ettirdiğimiz için biz söyledik bunu, kusura bakmayın. Neyse isterseniz bir de gerçekten kokusu nasılmış bir tadalım arkadaşlar diyoruz. Ve Süleyman'ın üstüne döküyoruz. Yani bu iş böyle olmaz ve böyle olur diyoruz. Ama bu Flash TV oyunculuğu değildir yani. Değil mi Süleyman? Değil mi Süleyman?
tövbe tövbe ya.
Değil mi Süleyman?
Evet.
<laughs> Neyse Süleyman, üşüdün mü?
Yok.
Güzel oldu ama değil mi?
Onu hep ıslattın. Hep şuralarda ıslat.
Niye lan?
Aman.
Neyse arkadaşlar en son dur bir dakika dur bir.
Dur, dökme.
Dökmeyeceğim zaten. Üfle de.
Onu da devir artık ya. Onu da tamam, hadi bir daha devir. Buradan devir. Şöyle dur. He. Bir daha. <laughs> Evet. Evet tamam. Hadi sen de dök de çek. Dur bir dur. Şöyle dök. Kafamdan aşağı dök de şuraları yıkayayım. Tamam lan dur lan, ne yaptın lan? Neyse arkadaşlar. Bugün bir video çekmeye çalıştık. Biz anladık ki bu videolarda, challenge'larda başarısız olduk. Çok başarısız olduk arkadaşlar. Eğer videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve aşağıdan lütfen like atmayı unutmayınız. Bir de arkadaşlar burada bitirmeyelim, başka bir şey de yapalım. Ne yapalım Süleyman sence? Bir şey düşün yapalım. Suya gir de bir şey yapalım.
Bak taş kağıt makas oynuyor.
Taş kağıt makas oynuyor. Evet. Taş kağıt makas oynayacak. Burada Flash TV oyunculuğu yok. Ben Süleyman'ı hep yenerim normalde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş kağıt makasa başlıyoruz. Ve ilk olarak başlıyoruz.
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 1-0. Taş kağıt makas. 1-1. Taş kağıt makas.
Taş kağıt. 2 1 taş kağıt makas.
2-1. 2-2.
3 kaç?
Ha dur, yok lan ben seni yendim ya.
3 1. 3 1 oldu.
Nasıl lan, sen 2 yaptın ben de 2 yaptım, 2-2 daha.
Ay tamam. Taş kağıt makas.
Ha 3-2 oldu. Sen yendin değil mi?
Yok ben.
1-0 o yendi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Süleyman 1-0 önde. Ne düşünüyorsun Süleyman bu konuda? Bir röportaj ver kanalımıza.
Kanalıma abone olun.
O değil, onu geç.
Ne diyeyim başka?
Tamam neyse, hadi abone ol. Ama neyse hadi devam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 1-0. Taş, kağıt, makas. 2-0. 3-0. La 3-0 yendim la, bebeği gaza getirdin de yendim. Neyse hadi 1-1. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Yok la 1-0.
1 0.
Taş, kağıt, makas. Ha yok 1-1. Ha şimdi 2-1 oldu.
<laughs>
<laughs> 3-1 oldu değil mi? 3-1 oldu arkadaşlar. 3-1 yendi beni. Nasıldı? 1-1'de 2-1 oldu. Aynen şimdi 2-1 yendi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Taş kağıt makas. Dur olmuyor la böyle. Bir de yavaş.
Taş. Dur. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. 1-0.
1 0. 2 0.
Yok 2-1. Ma ben 2-0 yeniyordum seni, sen 2-1 oldun işte. Öyle ama mı?
Kaç oldu işte?
2-2.
Tamam.
Yo yo yo. 3-1.
Sen mi yeniyorsun?
Ben yo. Şimdi 2-2 oldu aynen. 2-2 oldu arkadaşlar. Durum hani 2 tane var elde. 2 tane ben. 2-2 oldu durum. Ve en son finali Survivor'a kim devam edecek? Gördüğünüz gibi alkışlıyoruz Süleyman.
Tamam.
Neyse hadi taş, taş, kağıt, makas.
Taş.
1-0. 1-1. 2-1. Lan 3-1 yendi.
3-1.
Ana elde bitti.
Evet.
O zaman en son ne oldu arkadaşlar? 3-2 Süleyman Pro yendi. Evet Süleyman, şöyle bir poz verelim en son kameraya. Ne diyoruz arkadaşlarımıza? Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve takipte kalmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz arkadaşlar.